Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün sizlere yeni bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Bir airdrop'un görevini tamamladığınızda toplamda dört farklı yerden airdrop'tan para kazanma şansına sahipsiniz. Tabii bunları adım adım sizlere nasıl olduğu ile ilgili detaylı bilgilendirmeler vereceğim. Öncelikle bu airdrop'umuza katılabilmemiz için Gate nokta io üyeliğimiz gerekiyor arkadaşlar. Gate nokta io üyeliği olmayan arkadaşlar videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum Gate nokta io kayıt linkinden kaydını oluşturup K Y C iki doğrulamasını yapmaları gerekiyor. Arkadaşlar burada toplamda on beş bin dolarlık bir ödül havuzu var ve iki bin dolarlık da ayrı bir ödül havuzu var. Toplamda on yedi bin dolarlık bir ödül havuzu var. Bizler bu ödül havuzundan payımızı alabiliriz. Ve yapmamız gerekenleri de adım adım sizlerle paylaşacağım. Ama lütfen sizler de videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum linkten bu sayfaya gelmeniz gerekiyor ve sizler de yapabileceğiniz görevleri burada kendiniz de detaylı bir şekilde inceleyip sizler de aklınıza yatan bölümü burada gerçekleştirmekte fayda var. Şuna fazla bir büyük bir limit yok arkadaşlar. Toplamda iki yüz dolarlık bir işlem hacmine ulaştığınızda ise arkadaşlar on bin dolarlık ödül havuzundan pay alıyorsunuz. Burada yeni kayıt ödülü var arkadaşlar. Yani yeni kullanıcılar da buradan ekstra ödül kazanma şansına sahiptir. Her davet ettiğiniz her yeni bir kullanıcı on dolar kazanır arkadaşlar. Bu da güzel bir davet. Artı da beş dolarlık da sizlere vadeli işlem, marjin işlemlerinde kullanabileceğiniz artı bir bonus da veriliyor arkadaşlar. Toplamda on beş dolarda yeni kullanıcı etkinliğinden kazanç sağlama imkanına sahipsiniz. Davet etkinliğine geldiğimizde arkadaşlar burada yapmanız gereken her davet ettiğiniz kişiden artı beş dolar kazanma şansına sahipsiniz. Ve beş kişiyi ekstra davet ettiğiniz kişi sayısı beşin üzerindeyse beş yüz dolarlık ödül havuzundan da ayrıyeten pay alma şansına sahipsiniz. Buradaki ödül havuzumuz bu şekildedir arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki işlem çiftlerini zaten burada sizlerle belirtmiş. Bu sayfayı mutlaka okuyun arkadaşlar. Buradaki şartları karşılamadan hiçbir şekilde airdrop'tan hak kazanmak gibi bir niyetiniz olmasın. Buradaki detaylı şeyleri mutlaka ve mutlaka kesinlikle okumanıza fayda var. Burada kurallar bölümü var. Bu kurallar bölümünü de elinizden geldiği kadar noksansız bir şekilde okursanız airdrop'tan kazanç sağlamama gibi bir imkanınız olmamış olur. Buradaki etkinliğimiz arkadaşlar burada mutlaka ve mutlaka işlem yap bölümüne geldiğimizde bizleri G M M T trade'ine gönderiyor arkadaşlar. İşlem çiftimiz zaten burada. Bu buradan şimdi trade yap bölümüne tıkladığımızda direkt bizleri işlem hacmi yapmak, yapmak istediğimiz kriptonun ana sayfasına gönderiyor ve bizler burada işlem hacmini yapıyoruz. Minimum iki yüz dolarlık bir işlem hacmi yapma şansına sahibiz. Bunu yaptığımızda on bin dolarlık bir ödül havuzundan pay alma şansına sahibiz. Şimdi geldik iki bin dolarlık bir ödül havuzumuz da var. Yani buradaki görevi tamamladığınızda sizler buradaki iki bin dolarlık ödül havuzundan da ekstra pay alma şansına sahipsiniz. Bunları arkadaşlar elimden geldiği kadar sizlere bu fırsatları sunuyorum. Bir yerde ödül havuzu veyahut da hacim etkinliği olduğunda bu claim'ları kesinlikle yapmanızda fayda var. Çünkü ne claim'lardan illaki bir gün çıkmazsa, bir hafta çıkmazsa önümüzdeki hafta kesinlikle ve kesinlikle çıkıyor. İşlem hacimlerini zaten biz bizler alım, satım veyahut da günlük trade'ler yaparak da buradaki işlem hacimlerimizi bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Burada vermiş olduğu elli dolarlık işlem hacmi de çok büyük bir miktar değil aslında arkadaşlar. Kurallarınızı mutlaka okumakta fayda var. Arkadaşlar Twitter'da retweet, alıntı tweet ve yorum yapmanızda fayda var. Şimdi sizlere sadece retweet bölümünü aktarıyor. Sizler sadece retweet değil, beğeni, alıntı tweet ve yorumunuzu mutlaka yapın. Yoksa herhangi bir şekilde de ödeme alamazsınız. Dediğim gibi arkadaşlar Gate nokta i o elimden geldiği kadar sizlere Gate nokta i o'nun avantajlarıyla ilgili ve kazançları oldukça çifte kazanç sağladığı bölümlerde ise elimden geldiği kadar sizlere video çekme fırsatım oldukça videoda sizlerle bahsetmiş oluyorum. Şimdi adım adım videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.